dört Ekim iki bin on üç günü yakınları tarafından kayıp müracaatı yapılan elli dokuz yaşındaki Fikret Durak isimli şahsın yirmi dokuz Ağustos iki bin on üç gününden beri kayıp olduğu ve ulaşılamadığı, kayıp olduktan birkaç gün sonra da oğlunun cep telefonuna sizi terk ettim beni aramayın şeklinde mesaj atıldığı bildirildi. Emekli kayıp şahıs Fikret Durak'ın maaş hareketleri, eczane ve hastane kayıtları olmak üzere birçok veri incelenerek kayıp şahısla ilgili yaşam belirtisine ulaşılmaya çalışıldı ancak herhangi bir hareketlilik izlenmedi. Şahsın cep telefonu trafiği günlerce incelenerek en son Edremit ilçesi civarında kaybolduğu tespit edildi. Tüm bu veriler doğrultusunda kayıp şahsın Edremit ilçesinde otuz bir Ağustos iki bin on üç günü öldürülmüş olduğu değerlendirilerek konuyla ilgili Balıkesir Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği'nce özel ekip kurulup teknik destekli projeli çalışma başlatıldı. Özel ekibin titiz çalışmaları sonrasında sekiz Ocak iki bin on dört günü yapılan eş zamanlı operasyonla ilgili olarak üç şüpheli Balya ilçesi Bengiler köyünde kıskıvrak yakalandı. Şüphelilerden A Ç isimli kadın ifadesinde cinayet olayını Edremit ilçesindeki ikametinde kendisinin gerçekleştirdiğini, olay gecesi kıskançlık ve para meseleleri yüzünden tartıştıklarını, keserle kafasına vurarak Fikret Durak'ı öldürdüğünü ve evin içerisinde cesedi parçalayarak kolilerle Bengiler köyüne götürdüğünü, cesedin kafatasını ise köydeki ikametinin bahçesine gömdüğünü itiraf etti. Bahse konu olan maden ocağı ve ikamet bahçesinde iş makinalarıyla iki gün sürdürülen kazı çalışmalarında maktule ait vücut parçalarına ulaşıldı. Edremit Cumhuriyet Savcılığına sevk edilen şüphelilerden A Ç tutuklanarak cezaevine gönderilirken olayla ilgili diğer iki şüpheli T Ç ve R D hakkındaysa adli kontrol kararı verildi.